Sevgili izleyenler, ikinci programımızdan merhaba. Farklı açıda yine ben Mesut Solak, sevgili Gökhan İlhan'la e, beraberim. Bu hafta ikinci programımızda teknolojiyi de kullanarak, özellikle bu teknoloji bize pandemi dönemi birçok dünyayı çok öğretti. Bazen aynı ortamda stüdyoda ama bazen gerek işlerimizden dolayı gerekse e, yaşadığımız pandemiden dolayı şartlar neyi gerektirirse onu yapıyoruz. Bu akşam da Zoom üzerinden programımızı gerçekleştiriyoruz. E, dedik ki yani şartlar olsun izleyenlere sözümüzü tutalım. Bir araya gelemesek de Zoom üzerinden bir araya gelelim. Bu arada tabii ki bir araya gelememişimiz nedeni Allah'a şükür ne bende ne de kendisi herhangi bir korona ile ilgili bir şey söz konusu değil. E, herhangi bir karantina süreci, tedavi süreci söz konusu değil. Sadece yoğunluktan bir de dedik ki bu ara mümkünse uzaktan olsa programımızı yapalım. Ee, öncelikle hoş geldin sevgili Gökhan.
Ya hoş geldiniz sözcüğünü bence kaldıralım Mesut Bey.
Kaldıralım.
Ya hoş geldiniz aslında bana çok e, yabancı olduğum bir terim.
Kaldıralım.
Çünkü e, siz gazetecisiniz, ben gazeteciyim.
Zaten böyle biliyorsunuz.
Aslında evet, siz çok güzel özetlediniz Mesut Bey. E, sizde farklı bir yoğunluk var, bende farklı bir yoğunluk var. Siz Ankara'ya gittiniz özellikle. Onun da Gelecek Partisi kongresini yakından takip ettiniz.
Evet, doğrudur. Dün e, pazar günü, pazar günü Ankara'da.
O da zaten e, merak ettiğim konuların arasında gözlemlerinizi e, değerli Bitaraf T V izleyicileriyle, Farklı Açı programını izleyenlerle paylaşırsanız muazzam olacaktır.
Memnuniyetle.
Bu hafta bildiğiniz gibi hafta sonu Cuma günü İzmir'de bir deprem gerçekleşti.
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Bütün her şeyin önüne geçti doğal olarak. Bence deprem üzerinden konuşabiliriz. Sizin görüşünüz nasıl?
Valla ne konuşacağız ki sevgili Gökhan? Yani ne konuşsak boş, sözün bitti yani. Biz sadece konuşacağız. Biz gibi tüm Türkiye'deki binlerce, milyonlarca insan konuşacak. İdarecilerimiz konuşacak. Ondan sonra ölen öldüğüyle kalacak. Üç gün sonra unutulacak. Gerçekten büyük bir içimde e, tarif edemez bir duygu e, fırtınası yaşıyorum. Yani kelimeleri bulamıyorum karşılığında. Şu anlamda, şu anlamda bulamıyorum.
Hı hı.
Yani hala mı, hala mı, hala mı? Yani Türkiye bir deprem ülkesi. Ee, en son büyük deprem üzerinden yirmi bir yıl geçmiş. Çok iyi hatırlıyorum ve birçok izleyicim çok iyi hatırlayacaktır ki depremden sonra hemen e, bir özel iletişim vergisi deprem için kondu, kalıcı hale geldi.
Evet.
Hemen deprem vergileri kondu, kalıcı hale geldi. E, bunların amacı da ülkemizin bir daha böyle acılar yaşamaması için gerekli yapılandırmalar için kullanması gerekiyordu. Ama İzmir'de bir kez daha gördük ki biz Bitaraf T V'nin, e, Türkiye'nin ilk haftalık P D F gazetesinin Bitaraf Haber'de de bu hafta onu işledik.
Hı hı.
E, yani bu kader olamaz dedik.
Evet.
Bu nasıl bir kader olabilir ki? Yani iki tane bina var. Bir tanesinin sadece boyaları dökülmüş. İkinci binaya bakıyorsunuz yerle bir olmuş. Yani o binanın altında siz de olabilirsiniz, ben de olabilirdim.
Evet.
Yani bu bu kader değil. Kader başka bir şey. Yani kader çok başka bir şey bana göre. Yani orada ihmal var. Orada vurdum duymazlık var. Orada insan nefsinin, o binayı yapanların haberlerde hepimiz izliyoruz. Bu arada şeyde çok gitmek isterim ama denk gelmedi. O bölgede olmayı çok isterim.
Tabii.
Yani adam elini almış, eliyle beton parçalanıyor. Yani orada e, kaderin dışında bana göre her şey var. E, hayatını kaybeden sayısı giderek artan, şu anda yüzleri geçen ve yaralanan, e, umutları kararan insanlar var.
Evet.
Gerçekten e, çok acı ve yine bugünlerde takip ettim. E, Bayraklı Belediyesi diyor ki bu bizim alanımız değil.
Hı hı.
İşte Şehir ve Çevre ve Şehircilik Bakanı işte e, yıkması gerekiyordu veya yapması gerekiyordu. Bakanlık diyor ki bize böyle bir şey gelmedi.
Hı hı.
Ya bakın biz yerel belediyeleri, milletvekilini, bizi idare edecek insanları niçin seçiyoruz? Yani seksen milyon bir ülke seksen milyon yöneticisi olamayacağına göre adı üstünde bunlar temsilcilerimizdir. Yani benim belediyem, bugün belediyem diyor ki bunun siyasette partiyle hiç alakası yok ve bunun e, hemen baştan da söyleyeyim, son işte AK Parti iktidarının son yirmi yılla falan bir alakası da yok.
Evet.
Bu çok uzun geriye dayanan bir hikaye, e, yapı bizde ne yazık ki.
doksan dokuz depremi zaten e, D S P ile M H P'nin koalisyonunda gerçekleşti örnek.
Başladı. Bir şey değişmedi ve e, bugün baktım e, belediye diyor ki topu bakanlığa atıyor.
Değil, değil mi?
Bakanlık diyor ki belediye topu atıyor. Ya olamaz böyle bir şey ya. Benim idarecim olamaz. E, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da e, onu çok dikkatli izledim.
Hı hı.
E, şey diyor, e, bir depremzedeyle bir diyaloğunu televizyonlara veriyor. Siz hatırlıyor musunuz diyor, doksan dokuz depreminde devlet diyor bilmem kaç saat sonra gelmiş diyor.
Evet.
Bak biz iki saat sonra bir saat sonra geldik. Biz şimdi neyle övünüyoruz biliyor musunuz? Bu acı bir şeydir. Tabii ki böyle bir gücümüz olsun. Ama biz şunu da övünüyoruz. Bak ne kadar çabuk müdahale ettik. Bak ne kadar çabuk kurtardık. Bak hemen oraya çorba gönderdik, battaniye gönderdik. Biz şunu da övünmemiz gerekiyor. Depremi önledikle övünmemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Kesinlikle. Bunu siyasi şova mı çeviriyorlar baktığımızda? Örnek e,
Buyurun, buyurun.
Çevre Bakanı, sağlık personelinin, yani arama kurtarma ekibinden bir hanımefendinin elinden telefonu alıyor ve e,
Evet.
Enkaz altında kalmış vatandaşımızla konuşuyor. Bu bence en büyük eksikliklerden bir tanesi. Kimine göre bu siyasi şov, kimine göre değil. Peki bu deprem e, siyasi bir fırsat mı yaratmaya çalıştılar bu depremde? Ben ben böyle görüyorum aslında.
Şimdi siyah
Bence siyasi bir fırsattı bu deprem. Yani depremi kullanmaya çalışıyorlardı Mesut Bey. Benim izlenimim bu. Çok doğru bir cümle telaffuz ettiniz. Ee, söylersek bu insanların günahı ne? Bu insanların suçu ne? doksan dokuz depremi saat üçü iki geç oldu gece. Bu deprem Cuma günü saat on dört elli birde gerçekleşti gündüz. Daha da kötüsü olabilirdi. Hatırlıyor musun? Pencerelerden atlayanlar çıkabilirdi misal. Çok ilginç bir ülkede yaşıyoruz hakikaten Mesut Bey. Sanki böyle şey gibi. Ee, diken üstündeyiz ya. Her an başımıza her şey gelebilir. Böyle bir gelecek görmüyoruz. Her şey, bütün problemler bir ülkede toplanır mı Mesut Bey? Aslında bunu sorgulamamız lazım. Yani iki bin yirminin başından beri inanılmaz yani. Şunu telaffuz etmek istiyorum ben. Ya tarih sayfasından kaldırılsın iki bin yirmi Türkiye açısından.
Evet, öyle bir öyle bir romantik bir <laughs> beklenti de var ne yazık ki. Ama ya bakın şimdi tabii böyle gülüp geçiyoruz. iki bin yirmiyi kaldıralım, iki ayda erteleyelim, Kasım'dan Ocağa geçelim. E bakın arabaya bindiğinizde eğer arabanız düz vitesse üç tane pedalı olduğunu ve işte gaz pedalına bastığınızda arabanızın, arabanızın hızlanacağını bilirsiniz. Frende duracağını bilirsiniz.
Evet.
Debriyajın ne iş yaptığını bilirsiniz. Dolayısıyla arabayı binerken arabayı bilerek kullanıyorsunuz. Şimdi e, ben bu depremden sonra özellikle çok site araştırdım. Japonya'da bu iş nasıl oluyor araştırdım. Şimdi biz bir defa depremi ne olduğunu bilmiyoruz ve depremde ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hani arabayı kullanırken ya arabanın gazının ne işe yaradığını biliyoruz ama bu ülkede bakın doksan, çok geri gitmeyeceğim. doksan dokuz yılındaki depremde ilkokul çocuklarına deprem eğitimi düzgün vermeye başlamış olsaydı, yani bugün yirmi yaşına gelen kişi bilirdik.
Evet.
Şunu demek istiyorum. Deprem olduğunda yani o e, travmatik görüntüler e, başka bir şeyi gösteriyor. Orada bilim akıl değil, çaresizlik. Şimdi böyle diyeceksiniz ki ya Mesut konuşurken atıyorsun. Hayır. Deprem bir doğal olaydır. Yani deprem olduğunda ya sen ev, bir defa evinde nerede duracaksın? Evinde neresi güvenli? Aileler, biz, sen, ben, hepimiz şu anda bir deprem tatbikatı yaptık mı? Deprem çantamız var mı? Deprem olduğunda bu araba, arabayı nasıl kullandığımızda, gaza bastığımızda araba durmak yerine gideceğini biliyorsak eğer, ve biz ona göre hareket ediyorsak, deprem olduğunda da ben deprem olduğunda ne yapabilirim?
Evet.
A planı bu, B planı bu. Küçük çekirdek aile. Sonra eğer sitede oturuyorsanız, şimdi ben bir sitede oturuyorum. Ben bugün şu saniye deprem olduğunda sitemde nerede toplanacağımı, e, nerede erzak olacağını bilmiyorum. Mahalleler, bu yerel sayım, ilçeler, iller, yani depreme yaşam tarzımıza bu bakın, bakın bu vazgeçilmez.
Evet.
Yani biz bugün artık bununla yaşayacağız. Nasıl ülkemizin üç tarafı denizler şehri değiştiremiyorsak eğer, Türkiye'deki deprem değiş-, gerçeğini değiştiremiyoruz. Biz en küçüğünden başlayarak A planı bir deprem olduğunda biz emin olun, yazın bunu bugün Kasım ayının ikisi, üçü, dördü bu ayı bugünleri hatırlayın. Biz eğer Allah başka bir vermezse Aralık ayında eğer depremi şöyle unutmuş olsak on beş gün kesinlikle bu programı yapsak ne ulusal kanalda ne YouTube'da izleyen bile olmaz. Yani buradan az önce söylediklerim başka bir detay var.
Evet.
Az önce söylediklerim yerel yönetimlerin yüzde yüz bir görevi. Bakın yüzde yüz değil değil. Yüzde yüz bir görevi. Ama burada devlet mekanizmasının, belediye mekanizmasının, bakın her okulda ya bir tane haftada bir saat zorunlu deprem dersi koyacaksınız, bitti. Çocuğa koyacaksınız, gence koyacaksınız. Özetlemek istersem deprem olduğunda biz ne yapacağımızı bilirsek, bakıyorsunuz insanlar e, efendim kelime-i şehadet getirerek camdan attılar, panik. Bunlar kork, bunlar toplum, ben psikolog değilim ama bu baktığınızda bir travmanın, bu travma, travma evet.
Korkunç bir olay değil mi? Evet, korkunç bir olay.
Demek o insan o çaresizlikten onu yapıyor.
Evet.
Japonya'ya bakıyorsunuz.
Evet.
Bakın bir, Japonya'da siz bir bina yapacağınız zaman o yapılacak olan binanın malzemesini ilgili birim onaylamadan siz o binayı yapamıyorsunuz.
Evet.
İki, yaşamın bir parçası. Bugün arabanı, arabanıza nasıl ilk yardım çantası zorunluysa evinde ilk yardım çantası olması gerekiyor. Deprem anında evde nerede saklanacağız? Nasıl tahliye edeceğiz? Ben çatı katında mıyım, bahçe katında mıyım, orta katta mıyım, evin neresi güvenli? Yani kısacası siz bunları akıl ve bilimle yaptığınızda
Hayatımızı, evet, hayatımızı ona organize, ona göre organize edeceğiz.
bitti. Siz bunları yaptığınızda bu
Evet. Biz deprem deprem ülkesinde yaşıyoruz.
bitti.
Evet, haritalar ortada.
O zaman kalkıp buna kaderdir falan diyemezsiniz.
Çok doğru.
Ee, ondan sonra şunları diyemezsiniz.
Evet.
Bak biz deprem oldu, çok hızlı müdahale ettik. Yani etmeyin, etmeyelim. Keşke edecek ortam olması. Kısacası deprem konusu, yani e, ben geçmişte de böyle hem yayınlarım hem yazılarım sık sık gündeme geldi. Yani o depremleri de yaşadık. E, birçok yere gittik. En basit
Ee, en son yirmi dört Ocak depremimiz var. Yaşadığımız, gözümüzün önünde Elazığ, Malatya.
bir zamanlar şey vardı, e, o iyi bir uygulamaydı.
Yani Buyurun.
Sonra kaldırıldı. E, otoban kenarlarına hurda haline trafik kazasına e, yapmış arabaların görseli konuyordu.
Hı?
Bir, yani gözünüzün içine sokuyor.
Evet.
E, Kocaeli'de var mı bilmiyorum. Bir ara böyle bir konu geçti ama var mı emin değilim. Yani yanlış bilgi vermiyorum. Şu anda yok diye biliyorum ama ya o yıkılan yerleri ayağa simgeleştireceksiniz artık.
Hı hı.
Oraya bir etrafını çevireceksiniz.
Evet.
Diyeceksiniz ki bak sen yapmazsan bunu. Ya kısacası bir, bu depremde ölenlere bir kez daha rahmet diliyoruz. Yaralıların ve inşallah da hala enkaz altında olanlar var. E, altmış beş aylık bir bebek kurtarıldı. İnşallah o büyük bir simgesi oldu.
Evet.
E, bu saatte, öz, özür dilerim saatte e, kurtarıldı.
Evet, altmış beş saatte Elif Bebek. Evet. Evet.
Dileğimiz hala enkaz altında düşük bir ihtimal ama bütün enkaz altındakilerin canlı çıkması. Özetle ben burada hiçbir siyasi e, duruş sergilemeden şunu söylüyorum. Beni yöneten yöneticiler bir kez daha sınıfta kaldı. İster Bayraklı Belediyesi C H P'li olsun, iktidar AK Parti olsun, beni hiç ilgilendirmiyor.
Evet.
Ben vatandaşım.
Hiç ilgilendirmiyor.
Benim ben vatandaşım. Vatandaş gözüyle bir de bu işin e, siyaseti olmaz. Deprem e, ölçesinin ölçünde, e, ölçümlendirmesinde bile farklı şeyler çıktı ortaya. Kandilli başka dedi, AFAD başka dedi. Özetle e, bunlar bakın birer e, toplumsal olaylar. İnsanları bir araya getirmek için aslında bir mesajdır. Yani acıda birleşen toplumumuz diyoruz ya. Tabii İzmir depremiyle ilgili ne yazık ki sosyal medyada bazı çirkin şeyleri hepimiz gördük. Ben bunları kale bile almıyorum. E, kale alındığında bunları önemsenleştirilmiş olarak görüyorum. Kale bile almaya gerek yok.
Hı hı.
Acıda da birleşir. E, dolayısıyla buradan çıkarılması gereken ders e, halkın her şeyin farkında olduğunu ve mutlaka e, yerel yönetimlerin, ulusal yönetimin e, halk tarafından değerlendirildiğini görüyorum. Bunu mutlaka yani soruna gelirsek siyaset mi yapılıyor?
Evet.
Siyaset şu hale geldi Türkiye'de ne yazık ki. E, depremden siyaset yapılmıyor ama her şeyden siyaset yapılıyor. Yani bir olay çıktığında e, bu her kesim için geçerli. Her kesim ve her düşünce oradan kendine siyasi bir şey yaratmaya çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Bu hale geldi. Yani her, her şeyden siyaset çıkarılıyor.
Evet. Yani örnek telefon arama kurtarmada çalışan bir hanımefendinin elinden telefon almak gibi.
Onu bakın e, Sayın e, <laughs>
Ya bana çok şey geldi yani o anki e, psikolojiyi tabii bilmiyoruz yani kadınla hanımefendiyle e, ya da arama kurtarma ekibindeki kadınla enkaz altında kalmış vatandaşın nasıl bir psikolojide olduğunu bilmiyoruz. Şimdi iki kişi konuşurken genelde bizim toplumumuzda ne olur? İki kişi konuşurken bir üçüncü giremez. Konuşmasını bekler, öyle olaya müdahil olur.
Gökhan Bey, siz ameliyathaneye girip ameliyat, ameliyat yapan doktorun işine karışıyor musunuz?
Bana çok bak, aha, bravo, karışamazsınız.
Şimdi oradan belki saniyeler içerisinde bir iletişim kuruyor.
Karışamazsınız.
Belki o sıra içerisinde kız bakalım dedi, bir şey dedi. Yani telefon diğer ucundaki heyecanlandı, telefonu elinden düşürdü, telefon kapandı.
Evet, evet.
Onun ya yerin altında ne yap, ne ortamda olduğunu bilmiyoruz. E, orada da bir uzman olayı kontrol etmeye, takip etmeye e, çalışıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Bence çok büyük bir hata.
Ve siz e, e, en, enkazın üzerindesiniz. E, aa, Sayın, e, o, Sayın Bakan'ın bu ilk değil yalnız.
<laughs> Çok büyük bir hata.
Sayın Bakan ne yazık ki e, AK Parti hükümetine, e, iktidara çok değişik zamanlarda da e, böyle kötü goller atmıştır. Umarım bu da e, Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere görülüyordur.
Şimdi ulusal, ulusal basına da, ulusal basına da dikkat ettiniz mi? Saat on dört elli birde deprem gerçekleşiyor ve e, havadan görüntüler elimize ulaşıyor. Ben şok oldum ve direkt anladım. Sanki böyle aklıma savaş bölgeleri geldi. Çeşitli şehrin çeşitli yerlerinde sanki bombalar patlamış gibi böyle bir duman havası. Ama e, ulusal basın maalesef evlerin yıkıldığını söylememekte direndi, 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 direndi. Akşam altı yedi itibariyle şifreler çözülmeye başlandı. Ben bunu açıkçası yadırgadım. Ee, Avrupa'daki ajanslar daha önce geçti haberleri, biliyor musunuz?
Doğrudur.
Evet ve e, AFAD altı nokta altı diyor. Ben Almanya'da mesela Bild'e bakıyorum, yediden bahsediyor. Kandilli Rasathanesi altı nokta sekiz olduğunu beyan ediyor.
Orada bir farklılık var değil mi?
Evet, ya bilgi de kaçırıyoruz Mesut Bey. Yani vatandaştan bilgi de saklıyoruz.
Ne yazık ki öyle. Ne yazık ki öyle.
E, çok üzücü. Çok üzücü. Ya ümit ediyorum ki Allah bir daha e, böyle kötü durumları e, göstermesin. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Vata, e, yaralanan vatandaşlarımıza da tez zamanda e, iyileşmeleri dileklerini sunuyorum.